Arkadaşlar bugün sizlerle
Babam.
Bugün sizlerle Mehmet abi yaparsan çekmem ama. Bugün sizlerle tek ayak üstünde durma challenge yapacağım.
Evet.
Sadece bir kere de isteyebilirsin ve zıplamak zorundasın.
Ceza.
Ceza?
Ceza şu kadar kolay içeceğim.
Ya siz öyle ceza mı olur?
Ya şaka şaka. Ne yapacağız? Ceza buldum. Küp şeker yiyeceğiz. Kaşık kaşık.
He canım he.
Hıyar. Ne? Abi şu an ayağımı görüyor olabilir.
Aa, ceza ne olacak söyleyeyim mi arkadaşlar?
Ne?
Limon.
Limon sıkacağım.
Evet, ağza limon sık.
Tamam.
Bir.
Limon nerede?
Bakın arka.
Getir lan.
Sen orada dur.
Tamam.
Öyle yapma. Öyle yapma. Ha, bak böyle. Bak bak bak.
Aha limon. Sulu sulu. Ya ben limon içebilme dayanıklılığı var.
Bir.
Biraz çok kötü.
Hadi. Tamam uydurma hadi hadi. Yine buraya gel.
Ha burada. Ben.
Sonra da diyeceksin arkadaşlar kimin kazandığını belirleyin, sen de görmeyeceksin. 1, 2, 3. Yok. Aa evet, aynı bacakta duruyormuş.
Hadi. Bak korkuyorum ben.
Aa zıplayacak.
<laughs>
Dönmek yok yok.
Ya ben de ya.
Öyle, öyle yapma bak.
Bir ayakta içtim kullan yok. Ben gittim. Ana. Ya durmadım. Ya senin yüzünden.
Ya kardeş sen de dönme dönme dönme.
Dur böyle durma hakkımız var.
Arkadaşlar bir dakika, bu döndü.
Durma hakkımız da var.
Yok, durma hakkı yok. Sadece bacak değiştirme. Arkadaşlar bu döndüğünden dolayı bacağı yamuldu. Tekrar in in in.
Böyle.
Tövbe ya.
Nasıl?
Tekrar yapacağız. Sen dönerek yaptığında herkesin dengesini bozdun.
Tamam. Tamam.
1, 2, 3. Hadi.
Şöyle şöyle. Ana.
Yerinde yerinde öyle git.
He.
Buraya git işte. Buraya git, buraya salak.
Arkadaşlar. Ay yok. Yok. Ayağım yoruldu.
Bir ayak değiştirme hakkın var ya. Haberin olsun.
<laughs> Ya senin yüzünden. Ya.
Lan o tarafa doğru gitme.
<laughs> Ya ben kaybettim.
Yenildi.
Ay yapamam. Sen nasıl yapıyorsun?
Birinci tuzu ben kazandım.
Kaç tur var?
Ha?
3 tur mu var?
İki, son iki tur.
3 tur var ama bir tur bitti. Ay.
Ha hadi bakayım.
<laughs> Ay cici.
Limon olmaz.
Limon çok güzel ama. Benim dayanıklılığım var yani.
Evet.
Limon olsun. Çok seviyorum ben limonu. Lütfen.
İşte limonu sevdiğinden olmaz.
Seviyorum.
Acı biber.
Evet tamam. Tamam mı? Hadi hadi.
En acılısı.
Tamam. Tamam.
Sana en ucundan vereceğim.
Bu. Bu.
Bakın arkadaşlar. Acı biber.
Ne lan?
Gerçek yanarsın ha. Küçük. Süs biber gibi o. Yanmadı mı? Acı olanı verememişsin. Süs biberi verememişsin.
Ah. Daha acılısını ver lan. Tamamını ver. Evet. O. O evet.
Tamam hadi baba.
Evet. Kırma.
Yok yok, bunun suyu.
Acı olsun.
Süs biberin suyunu içecek.
Tamam. Tamam. Hadi.
Üf tamam bak sus.
Koruma, o koruyucu var galiba. Ya da yok.
Aa, koruyucu yok yok.
Ne koruyucusu? Ay, boğazıma bir şey takıldı. <coughs> Boğazıma bir şey takıldı.
Tamam, bu kadar yeter.
İçeceğim ya. İnşallah. Tuvalette. <laughs> Ver lan. O kadar da içeyim.
Bak bu kadar. Ya bu abartılı ya.
Evet. İçeyim. Tamam, tamam yeter. İçelim lan.
<laughs>
Lanet.
Bir çok az iç ama.
Bak.
Çok az iç ama. Tamam yeter yeter hadi.
Bak.
Kola içecek mi? Kola iç kola.
Kolay. Bak. Arkadaşlar ben beynim dönüyor. Kulaklarım da yanma başladı.
Al aşağıya aşağıya.
Kulaklarım da yanma başladı. <laughs> Hemen ver.
Sen istedin. Gitti. Ya.
Ben hastanelik oldum lan. Yok bir daha içmem ben. Tövbe içmem.
Ceza da iste, ceza artık o değil.
<laughs>
Arkadaşlar çok kötü oldu ondan. İç hadi iç.
Açmam.
Tamam iç iç.
Hala yanmıyor.
İç.
Tamam. Hayır hızlıca gündemine. Değil.
Tamam geçti. Tamam gel devam devam hadi.
Yok acı biber bir şey olmasın. Acı biber verseydin daha az gelirdi.
Hadi.
Acı biber verseydin suda. Ya da limon vereyim.
Abartma lan, sen istedin.
Aa.
İyi misin? Çok mu?
Ama ne yaptın?
Arkadaş bak bana vuruyorsan ben de sana vururum.
Acıyor ya.
Arkadaşlar.
Kitleyim abi. Kitleyim.
Arkadaşlar çok büyük acı yedi.
Bak kitleyim. Kitleyim bak.
Arkadaşlar çok siz arkadaşlar rezil oluyoruz.
Yok lan. Arkadaşlar bu çok kötü olmaya başladı.
Ah.
Hala yanıyor mu?
Yani ya, boğazımın içi yanıyor.
Arkadaşlar. Arkadaşlar neyse biz kapatıyoruz. Ulan o acı biber, acı biber.
Yok. Şey ver bana. Dur şu kadar bir şey oldu.
Arkadaşlar
Videoyu kapatma.
tam durduruyoruz arkadaşlar. Çünkü bu çok kötü oldu.
Arkadaşlar biz şuna.
Arkadaşlar bunun ağzı çok kötü yandı. Ondan dolayı videoyu kapatıyoruz. Kendisi istedi.
Yok yok. Kapatma.
Ceza ceza.
Geçti azıcık geçti. Çok az kaldı.
Tamam arkadaşlar, ikinci rounda geçiyoruz.
Yok. İkinci hafta geçer zaten.
Arkadaşlar.
Şey ama başka bir şey. Limon falan yapalım.
Tamam limon tamam.
Limon.
Yok limon değil.
Ne?
Bekle düşünmek.
Acı biberin kendisi tatlı biber tatlı. Tatlı olan biberin tatlı.
Bizde tatlı yok.
Ne? Ne?
Islak mendil yiyeceksin.
Yiyeyim lan, yiyorum.
Şey olan tabii.
Ne?
Islak mendilde de beyaz suyu karışımı.
Yiyeyim ki, yiyeyim ki.
<laughs> Neyse arkadaşlar ikinci round.
Suyunu.
Hadi.
Tam ceza o değil mi?
Ha?
Ceza mı?
Yok o değil ya.
O.
Birazdan düşünürüz hadi.
Ya olsun olsun.
Bu haberin olsun beyaz çöp karışımı ve o sana içirdiğim en sonuncu şeyin karışımı.
Tamam, hadi hadi. Bekle.
Öyle değil, yerinde.
Ya korkuyorum. Korkuyorum. Lan ben bir dakika yerinde.
Yerinde.
Ay, ay.
Aha bir bacak değişti. Bu son hakkın.
Dur. Yerinde dur. O seni buluyor.
İtme itme.
<laughs> Sen de gittin.
Yo benim daha bir bacağım var ki ve sen de gittin. İki bacak harcadın.
Tamam lan mendil. Mendil.
Mendil yeme yeme yeme.
Mendil.
Yok.
Çekil lan.
Lan abartma, hastanelik olursun.
Ne aldım ama?
Lan niye?
Elma var.
Ver ver tamam bu kadar yemek yeter. At.
İyi hastanelik oldum ben.
Ne oldu?
Vay yeni vay.
Sen bak bu ise çöp değil ha. Tamam. Sen kaşındın kardeş. Arkadaşlar yere tükürüyor. Binalarınızda yere tüküren kişiler varsa budur. Lan tükürme yere. Kalk.
Gerçi çok bir şey olmadı bana bunda. Acı biber kadar etki etmedi.
Al. Gel. Bu son yapı. Bunu kazanırsan seni üstüne veririm.
Alo.
Tamam. Ceza.
<laughs> Ceza neydi lan bu arada?
Bir bacak değiştirdin mi?
Yok.
Gerçeği söyle.
Yok.
Değiştirdin.
Lan dur dur ya mı? İstersen sen kaybet.
İstemiyorum ki. Sen de bana yaklaşma o zaman.
<laughs> Yok ya, kaybettim. Ne? Ceza ne?
Ceza.
Limon olsun.
Bu challenge'ın cezası yok arkadaşlar.
Yani olsun. Ceza.
Bunu içecek, bu limon karışımı da var bunun.
Yok.
Al iç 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 iç.
Şunu çeşme suyu lan. Evet.
Hakikaten olmasın be.
İşte.
Tamam arkadaşlar.
Çeşme suyu bu.
Kazanan benim. <gasps> Çeşme suyunu içerse ishal olursun ha.
Ama en çok cezalar yapan da benim.
<laughs>
Acı biber yedim, suyu içtim. <laughs> Sonra şey, bak acı biber yedim. Acı biber suyunu içtim. Sonra şey yedim. Ay ıslak mendil yuttum. Ay, yutmadım da ıslak mendil suyunu çıkarttım.
Bir de ıslak mı?
Sonra bunu içtim. Oo, inşallah hastanelik olmam.
<laughs> O sırada Mehmet Ali. Allah'ım sana geliyor. O sırada Mehmet Ali. Allah'ım. Abartma. Neyse arkadaşlar. Mehmet Ali abartma yoluna giyiyor. Güle güle.
Ya şaka şaka.
Bay bay.